on bir gün süren umuda yolculuk hikayesini dün ekranlarınıza getirmiştik, hatırlayacaksınız sevgili seyirciler. Afrika'dan İspanya'ya giden düzensiz göçmenler nasıl hayatta kalabildiler? Bu nasıl mümkün oldu? Bu soruların yanıtlarını aradık.
Gerçekten bir mucize. Aslında şans, çok büyük risk tabii ki.
Afrikalı üç düzensiz göçmen Nijerya'dan yola çıktı. Ölümle burun buruna on bir gün suyun yalnızca yarım metre üstünde geminin dümen palasında gitmişlerdi İspanya'ya.
Üç göçmen İspanya'ya vardıklarında limanda fark edildiler. Bu fotoğrafı gördüğümüzde hepimizin aklına aynı sorular geldi. Bir dümen palasının üzerinde dalgaların arasında on bir gün nasıl hayatta kalabildiler?
Burası e, geminin e, dümen palası dediğimiz bölge. Üçgenimsi bir e, alan var üzerinde ve bu bir buçuk metre kadar genişliğe kadar ulaşıyor. Gemi boş tabii. Yüklü bir gemide o bölge zaten suyun içerisinde kalır tamamen.
Şu anda arkamda görmüş olduğunuz bu yük gemisi yüklü bir gemi ve yükü olduğu için de arkasında bulunan dümen palası da suyun altında.
Kafaların üzerinde bir konik bir açıklık var ve buraya ancak kafalarını sokacak şekilde bir yer var.
Günlerce böyle yolculuk yaptılar. Açık denizde dümen palasına tutunarak ve bekleyerek.
Orada bir oda olması mümkün değil çünkü deniz elverişli olmaz. Orada bir açıklık olması mümkün değil. Orası tamamen su girmeyecek şekilde kapatılmıştır. on on bir gün burada kalmaları tamamen mucize aslında. Yani hiç başarılması kolay bir şey değil. Çünkü dalgası var bu açık denizde. Dalgalar gelip çarpıp oradan onları aşağıda süpürebilirdi. Demek ki hava, hava da şanslarına rast gitmiş.
İlk belirlemelere göre hipotermi geçirmişlerdi ancak başka bir sağlık sorunları yoktu.
Belki bir yiyecek veya su bir sırtlarına bir şey alarak öyle çıkmışlardır. Orada hayatta kalmak için. Çünkü aç ve susuz o kadar zaman kalmaları zaten mümkün değil.
Uzmanlara göre düzensiz göçmenlerin sıkça denediği bir yöntem bu. Ancak birçoğu bu yolculuğu canıyla ödüyor.
Belki bilmiyoruz kaç tane böyle tutunarak gitmeye çalışıyor ve gidemiyor. Yolda dalgalar süpürüyor, atıyor, hayatını kaybediyor da yüzde kaçı böyle ulaşabiliyor? Tabii onu da bilmiyoruz.
Ünlü şarkıcı Haluk Levent, Edirne'nin İpsala ilçesinin düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılı kapsamındaki konserde sahneye çıktı. Soğuk havada üşüyen şarkıcı Levent, konser sırasında yakındaki bir kahvehaneye